Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz Kardelen'le kendimize özel değil, daha doğrusu komşumuzun oğlu var bir tane. Belki çoğu vloglarda görmüşsünüzdür. İsmi Necmi. Annesi ismi Nazan, tabii karşı komşumuz. Onları bugün kahvaltıya çağıracağız.
Evet.
Çünkü Necmi her gün bana gördüğünde bağırıyor. Perihan yenge video çektiniz mi bugün? Var mı video diye. Sürekli söyleyip duruyor çocuk. Dedim ki dün ona, bugün günlerden perşembe. Bak dedim, yarın dedim sabah kahvaltısı ama dedim konuşacaksın, video çekeriz dedi. Sevindi. Tamam Perihan yenge dedi, ben dedi telefonum dedi şarja dolduru gelirim dedi. Şarjın anne alaka onu anlayamadım. Herhalde benimkinden çekecekler diye düşündü yalım çocuk.
Olabilir. Belki öyle düşünmüştür.
Ha, dediğim gibi sabahleyin kalktım ben, her zamandaki mallara baktım geldim. Bugün köyümüzde perşembe pazarı var. Domates, salatalık, biber aldım geldim. Tabii ki daha bahçede olmadığı için.
Hı hı, orada da var.
Bir kilo şundan aldım, pembe domates. Kahvaltı yemeği çok oluyor. Yani çok güzel oluyor. Çok oluyor demişim.
Evet.
Burada da tabii ki bahçemde domates, salatalık olmasa da eşi kulak, dereotu ve semizlik yoldum geldim. Bunları sabah kahvaltı çok seviyorum. Bir de dolapta da maydanoz var, ondan yıkacağım. Gördüğünüz gibi Kardelen o sabahtan beri iş görüyor. Patateslerini doğramış. Şekilli şekilli doğramış ama bayağı güzel olmuş. Kıvırık kıvırık öyle yapmış. Sigara böreği kızartacağım dedi. Çünkü ben de dolaptan besme çıkartacağım. Neden? Benim sigara böreğine pek aram yoktur sabah kahvaltısında.
Şu tarafa doğru geçiyorum. Sen de bana bakıyorsun ama tabii cam açık.
Ha.
O yüzden parlıyor.
Güneş olduğundan Komşum Nazan şey yemiyor, peynirli türü yemiyor.
Ha, biraz şey yapmak için.
Onun için çocuk yiyor Necmi. Ben de besme çıkaracağım. İnşallah dolapta vardır tabii ki.
İnşallah.
Biberler de sera biberi. Bugün sabahleyin aldım geldim. Size şey göstermek istedim. Hani çoğu yani herkes beni bilen demiyor zaten. Şu YouTube'u başlayalı birkaç kişi diyecek ki biraz abarttın reçel türünde. Ama gerçekten günde koyduğum sabah kahvaltısı reçeli koyarım ben. Yese de yenmese de genelde kendim yerim. Şu yaptığımın çilek reçelim. Bakınız bunu yeni çıkardım, bak kıvamına düşkan. Bu ne? Bu da fişne reçeli olması lazım.
Vişne olması lazım.
Bunu da dün yaptım. 2 gündür tabii ki duruyordu güneşte. Bu fişne reçeli. Bunlar tabii kaseye konacak. Bu da kiraz reçeli.
Aynısı değil mi?
Hayır, bu kiraz. Bakınız. Bunlar hep dünde beklettiğim.
Evet, doğru, kirazmış.
Ak kirazım nerede Kardelen? Onu dolaptan çıkarmadın mı?
Yok.
Dur onu da göstereyim size. Gerçekten ben onu pek şey yapmıyordum.
Anne bir de ben sana şey diyeceğim.
Ha.
Hani yağı koysak da en azından birini kızarta koysak vakit de geçiyor bir yandan.
Onu hemen koyuver. Şunları söyleyiverem canım. Gösteriverem reçellerimi. Kardelen dur. Şu biraz rengi şey olacak. Gerçekten kiraz reçelinin tadı çok güzel oluyor. Bu da dur şimdi batıracağım ben onu.
Göster bakalım.
Bu da beyaz kirazın reçeli. Gerçekten şu ekranda da şeysi buzlu olduğu için, dolaptan çıktığı için. Tadı bir çok güzel. Daha bunun tadı kırmızıdan bence çok güzel, lezzetli. Şimdi gördüğünüz gibi sigara böreklerini de döşedik içine. Aslında ben bunu maşayla işte çevirmesini yapamam da. Gene de dostlar iş başında görsün diye bir atasözü varmış. Ben yine de elime çatalı alayım.
Ben de çatalla yapamam anne, tam tersine. Yapamam yani.
Allah karnım da çıktı. Bu arada saat 11'e gelmiş olabilir. Çünkü öyle. Sen domates salatalığı yıkadın mı?
Hayır.
Onları da şurada doğraya vereyim.
Yıkamamış olmam lazım.
Hı?
Yıkamadım büyük ihtimalle.
Biraz yıkanmışa benziyor onlar.
Anne olabilir belki de. Şunda yumurta vardı.
Yumurta da mı kaynattın?
Evet.
Yersin bak.
Yerim yerim.
Çok kaynatmayın. Nazan aban yeme ya. Sen yeme ya. Doğru dürüst.
Valla.
Necmi'nin de yiyeceği bir yumurta olur. Onun için şu elimi bir daha kurulayım.
Dilim yapalım da o zaman yerim.
Hı?
Dilim yapalım. Üzerine de kırmızı biber.
Bunlar böyle kızarıyor. Kardelen bir de çikolatalı da yapacağım dediydi. Onu yapmamış.
Unuttum.
Vazgeçmiş. Balkon keyfi yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ne zamandır? Önceden Ramazan ayında falan çok yapıyorduk. Balkonda yiyorduk yemeği. Hava sıcak olduğu için.
Evet.
Sonradan gitgide nasıl olduysa işler çoğalıyor tabii ki. Koşturmayan bir de oraya kadar zineyi götürecek. Bunlar kızarak olsun. Şunları şurada hemen doğrayayım bakalım ben. Şimdi şunları ben zaman kaybetmeyeyim. Şöyle soyayım.
Şunu atıver kabuğunu.
Şöyle inan ki canım istedi şöyle. Dün acele yemeseydik şimdi sabah kahvaltısını yerdik Kardelen.
Değil mi? 2-3 gün sonra bir daha olur herhalde.
Muhakkak olur yani.
Anne 2 kavanoz mu geldi?
He.
Bir de
Bunlar fişneye yeniden kaynattım, kapattım. Az değil güneşte bunu pek şey yapmadım. Dur, sürecek valla ben bunu böyle kısıverem azıcık. Hiç dediğim gibi bak ben her zaman böyle kızartma türü ay vallahi Kardelen.
maşayla yapsan?
Hiç sevmiyorum şeyde yukarıda. Tüpte yani onun için ocak batıyor, sıçrıyor her tarafa. Aşağıda daha iyi oluyor yani dışarıda. Kardelen sigara böyle yap dedim, inan ki aklım gidiyor bazen benim.
Niye yağlı diye mi?
Tabii içindeki peynir de yağlı oluyor lorcukta. Ondan sıçrıyor işte. Ben aşağıdaki zobanın gözünü seven en iyisi gözünü. Değil mi gar?
Doğru.
Necmi kalktı mı ki?
Kalkmıştır herhalde ya. Saat 11'i geçti.
Şimdi şöyle hemen yarıya mı domates doğrayıveren? İşte sofraya kalabalık olmasın. Domates de gerçekten güzel götürüyor. Hemen gözüküyor yemeden. Ye beni aba diyor. Dur, iyice onu alalım. Ya da yerken alıveririz, ne olacak? En güzel kendimizi. Bahçeden olsa da yesek bol bol. Aslında şimdi pazardan alır yiyoruz. Bahçeden doldu mu yüzüne bakan olmaz artık galiba, öyle olur.
Değil mi?
Benim
Salatalık acırını dökecek de anne.
Ha.
Biberler hiç umudum yok. Senin var mı?
Onlardan benim zaten hiç yok.
Anne sabah mıydı? Ne zaman? Bir yorum okudum.
Ha.
Biberlerin köklerine gübre ekin sonra biraz çapalayın demişler sanırım.
Hala bizim olur da bizim bahçe zaten hayvan tersi dolu.
Faydası olur mu? Ya anladım.
Tabii biberleri ben sürekli yeni yeni aşıladığım için sarığa da dikme yani dikiyorum, suluyorum ya.
Hmm.
Onun için. Sararıyor. Öbürkünleri diken derken can suyu veren derken. Şöyle şunları da şöyle koyayım. Bir paketten mi ettim bunu?
Hı hı.
Valla bugün şöyle görünen bir iş yok gibi. Neden? Darı sulaması yarın bir gün olacak geri. Çünkü eşim yola giderse bugün yakında da sürülecek, araları sürülecek tabii ki o. Gördüğünüz darıların, mısırların araları komple sürülecek. Ondan sonra her garığı su vereceğiz. Yani bir boruda 8 tane damla var. Delik. O 8 delik 8 garık olmuş oluyor. Bir akışta 8 garık sulanacak ama o garık sulanasıya kadar sormayın, biz de sulamıyoruz. Neden derseniz çünkü tarla ovalli, yamuk yumuk diyen gibi şöyle. Onun için su yürümüyor.
Evet.
Biz ne yapıyoruz? Tabii ki göreceksiniz, orta kısmından yeniden su yolu açıyoruz. Bir de oradan veriyoruz, bir de aşağıdan veriyoruz. İşimiz yani.
Emek çekiyoruz işte. Daha doğrusu ben çekmiyorum da annem babam.
Aynen.
Çünkü benim hani yağmurlama değiştirirken yardımcı oluyorum da öbür türlü yapabileceğim bir şey yok.
Allah.
Sadece bazen hani babamın olmadığı zamanlar annemle gidiyoruz. Annemi yalnız bırakmamak.
Sigara böreklerini kızarttım. Şunu da alıkoydum tabii ki fazla diye. Çünkü yenilmez. Gördüğünüz gibi sofrayı da hazırladık. Benim vazgeçilmez olan yeşilliklerim. Gerçekten yeşilliği çok severim. Dolaptan da besimi çıkardım.
İyi varmış bak.
Burada. Hı?
Belki yoktur demiştin ya.
Var. Şeydekiymiş bu herhalde. Diyemedim. Hani işçiler varken ettiydik ya.
Hı, bildim.
O besmet olması lazım. Çok fazla şey etmeyeceğim hani inecek kadar diye. Bu yapışmış mı? Nasıl edeceğiz?
Bu kadar yetmez mi?
Yetmesin ya, inmezse diye. Bunu geri koyarım ben. Canım istediği zaman da çıkarım bekleyin.
Öyle yap.
Neden zebil olmasın yani. Onu mikrodalgada ısıtacağım. Allah gördüğünüz gibi bizim ünlü Necmi de geldi.
Evet, Necmi de geldi.
Helikopter de gidiyor bu arada. Biz de soframızı hazırlayalım artık. Şu reçelleri de koyalım. Besmet de koydum fırın, o da ısınıyor.
Aman unutmayalım onu da. Bir de unuturuz içinde.
Unutmadık ya. O yerken unutsak bile öte niye unuttuyduk?
Neyi?
Unuttuk, kuru fasulye kaldı değil mi?
Evet. Şey diyeceğim ben sana, ekmeği dildim mi mutfakta?
Hı. Vallahi bilmiyorum. Gel bakalım gel. Sana özel, Necmi'm özel. Ben ne yiyeceğim ben? Besmele getirdim.
Peksemeti getireceğim.
Bunlar kocaman gelecek.
Ne gelecek? Kaşık çatallar konmuş.
Burada şey gelecek bir de ekmek.
Geldim ben.
Otur bakalım annenin yanına.
Şimdi karnımızı doyuracağız. Gel, karnımız acıktı. Vallahi çatal getirdim ben.
Çatallar burada var.
Şimdi bizim değerli Necmi geldi. Çocuk Necmi sen buraya gel. Gözükmüyorsun. Gel oğlum sen. Gel.
Burayı oradan güneş geliyor.
Şuraya.
Bak gözükmüyorsun ama sen ya.
Hiç mi görünmüyor?
Güneş geliyor oradan.
Bak senin için hazırladık biz.
Hadi geç şuraya geç. İnşallah.
Geç şuraya.
Bir yana.
Oradan güneş geliyor.
Tamam geç geç oraya.
Güneşe alerjim var.
Oraya geç.
Tamam.
<laughs>
Bir de bakayım. Ekmek şey küçük ya.
Bu iyi kesiyor kız. Sen bunun küçük olduğuna bak. Ekmek yumuşak baksana bir.
Necmi saplı bardak içeceğim mi?
Olur. Hı? Düze koy ver, saplıya bana koy ver o zaman.
İyi madem. Ha düz de var ya, ben Necmi belki...
Ha Necmi o zaman düz katı ver, sevmiyor.
Ha tamam.
Açıkçası ben söyleyeyim, Necmi beni çek Perihan yenge dedi dedi. Şimdi de işi ciddi binince utandı da kenara oturuyor.
He he.
Alışık bakalım alışık.
He, alışırsın ama şuraya gel o zaman seni arkadaştan görür Necmi burada derler.
Evet.
Nazan ekmek mi diyeyim? Besmet ısıttım. Hadi sigara böreği yemezsin. Ben en iyisi yumurtamı soyayım.
Necmi çikolata çalayım mı sana? Çikolata çalayım mı?
Sigara böreği yemez mi?
Çikolata.
Yer.
Çok mu açık oldu?
Valla
Anne.
İyi.
benimki normal olsun.
Benimki iyi.
Dur seninkini geri çekeceğim böyle.
Nazan vişne reçelini yeni yaptım. Şuydu herhalde şu vişne.
He, ona benziyor.
Şu kiraz.
Ya.
Neyi? Çikolata mı?
Ekmek.
Ekmek yiyeceğim. Tamam. He, onlar sade peynir etmişler. Ondan mı?
Bu neydi seviyor?
Sarı da seviyorlar.
Peynirli de seviyorum. Ama yemeyeceğim.
Yo o zaman peynir.
He.
Çikolata.
Senin için hazırladık Kardelen'e bak bunu kıymetini bil.
Hı. Sabah kalktım bak erkenden.
He. Biz de dedik Necmi deyip duruyoruz dedik. Bak sana dün söz verdim diye çektik gördün değil mi?
Evet.
Kendin izlersin artık
Evet.
Aman koyamadım.
videoda.
İlla o gece oldu. Değil mi?
Akşamleyin yayınlayacağız biz buna.
Aynen akşam atarız. Bugün günlerden ne?
Perşembe.
Perşembe.
Sen pazara gitmedin yanında.
He.
Of Allah bir şey oldu.
Pembe domates
Vardı al bakalım.
Çalıştı
Nerede?
Özkan'ın ilerisinde bir tane sergici var ya, okulun, ne okul?
He.
Düğün salonunun girişinde oradaydı.
He.
Ümran dedi bana orada var bir tane dedi, ondan aldım. Bunu güzeldi ama domatesler işte.
Yiyecek vardı domatesde galiba. Canım istemiyor.
Ben görünmüyorum değil mi?
Ha, buraya gel canım.
Gözükmüyor ha şöyle geliver.
Oraya gelirsen bak de.
Şalvarlar aldım ben.
He.
Sen biraz daha git de ben çayı katacağım ya şimdi oradan kalkması zor olur benim için.
Vallahi gölgeye ben kondum ne güzel. Buz gibi.
Şimdi evet iyi.
Güneş geçti.
Ha?
Güneş geçti.
Aa, yalancı.
Evet.
Vallahi ben karnımı doyuracağım. Hem bahçeye hem yiyeceğim. <laughs>
Necmi arka bulmadı.
Zelal yenge görmediler bize.
Ha?
Zelal yenge görmediler bize dedim.
Pazardan gidiyorlar mı? Yok pazardan da değil sanırım.
Nazan sen yiyecek misin yumurta?
Ha.
Necmi? Anne yiyor ya.
Ben soyuverdim.
Koyverdim ben ona.
Ben de soyayım bari.
Ne kesemiyorum seni. Şeker var mı senin çayı? Sıcak mı Necmi'nin çayı?
Peçete koydum ben.
Aa, hiç aklıma gelmedi.
Necmi şu bardağı ver böyle.
Su da var.
Kadem bana bir soğuk su katıverecek mi yenge?
Bardağı uzan da ona döken hadi.
Hadi
Hop.
Ben ekmek yemeyeceğim, ben yemek yemeyeceğim.
bakalım tut lan tut.
Uzan.
Çaycının sapı da çok şeysi ya, prizi çok kısa. Prizleri kablosu.
Su koyacağım mı?
Koyun. Şeker de koydun muydun buna? Şeker.
Kim ben mi? Koymadım. Sen şey al da ben sana şunu vereyim.
Gördüğünüz gibi biz yavaş yavaş başlıyoruz artık. Karnını doyur, karnına.
Şeker de şeker de kırdı geldi.
Karnını doyur.
Ya.
Masanın altı şeker de oldu.
Necmi mi kırdı?
İşte geliyor.
Sana karıncalar geliyor mu ya? Vallahi bana da şeyden geliyor.
Gidiyorlar, bir geliyorlar.
Mikrodalganın arkasında şu inni deliği kadar yer var, oradan geliyor. Kim biri şey yazmış, şu tarçın mı? İri tarçın mı ne koyun diye.
Diyorlar, diyorlar.
Deneyeceğim ama iri toz var mı bilmiyorum.
Toz vardı ki.
İri olun dediler. İri kokusuna mı ki?
Yok ki.
Ben de. Ne?
Maydanoz yiyecek.
Konuş konuş. Yeşillik.
Konuşuyor.
He.
Ha,
Temizlik.
Ve
semizlik geceymiş Necmi.
Kendini duyur.
ilk defa yiyeceğim.
İlk defa çocuk Necmi semizlik geceymiş. Biberler güzel de saçılıyorlar ya. Bugün de vallahi bak bir şey yapalım dedik, keyif yapalım dedik. Helikopter bir o yana bir bu yana. Ya indi kalktı. Seylan ördeğini buldum ki sana az gibiydi sabahleyin.
Beğenmedim. Dün kayıp olmuş ha.
Kayıpmış he. Kızım ben 7'de aşağı indim. 7'de ondan ses abiye kadar geliyordu ördekler.
Yok artık.
Tabii bak 7'de. Sabahleyin salıyor onları, geziyor elektrikler gibi onlar. Bunlar da benim şuradan ayrılma ola. Bugün elimin altından ayrı. Yem çuvallarını geri.
İyi ya, soğuk.
Nazan yem çuvallarını geliyorlar.
Öbürkü nerede? Büyükler mi?
Bu yandaki büyükler, büyükler küçükler.
He.
Vallahi müşteri bulsam satacağım.
İyi.
Büyüseler yek gibi.
Tabii.
Aa onları küçüklere.
Küçüklere.
He. Büyükleri de bir kez sesim geliyor. Kıyamıyorum da ya. Seviyorum çünkü. Bakışlarını çok seviyorum ben onları.
Fazla mı? Otur.
Şimdi biz gördüğünüz gibi karnımızı doyurduk. Bayağı değilmişiz ama çoğunlukta kalmış diyen gibi. Aslında dediğim gibi Necmi için hazırladık ama Necmi de karınca gibi yerinde duruvermedi katiyen. Konuşacak aslında. Konuşuyor oğlum. Siz bize Necmi'yi dinlen bakalım bir.
Evet. Biraz önce söylüyordu. Ne demişti o? Bu videoda ben varım dedi. Çocuk 1000 abone neydi o? 1000 beğeni geçmeli dedi.
Aynen. Necmi olduğu için.
Beğeni değil, like dedim.
Like demiş pardon.
Ha.
Ha.
Sen bir şey diyeceydin benim için. Hadi söylüyor bakalım. Seni bekliyoruz hadi. Bak sana sonra bakacaklar hiçbir şey olmayacak.
Evet.
Alışayım ben bileyim ilk zamanlar.
Aynen alışırız.
Utanıyordum böyle yapamam diyordum. Sen yarın bir gün gelirsin Perihan yenge beni çek bir dersin.
Ne diyebilirim?
Ne diyebilirsin?
Ne diyebilirsin? Perihan yenge mi izlen de. Ben olacağım burada videolarda de.
Aynen.
Evimiz karşıda de. Daha ne diyeyim ben? Değil mi? Ben de ilk defa de temizlik gidim de.
Tadı nasılmış Necmi, iyi mi? Ha? Kapatayım mı gari kamerayı?
Hayır.
Hayır.
Ben de tereyağı yemem de peynir. Ha yiyorum. Ben de
Yiyor yiyor, Semih yemiyor. Şu çay benim de.
Şimdi Necmi ne söyleyeceğini düşünüyor da biz de ona merakla bakıyoruz bakalım ne diyecek diye.
Valla dediğimiz gibi şu an ben görünmüyorum. O fark etmez de. Hani gerçekten de Necmi kameralara çıkmak istiyordu. Çocuk tabii utanıyor yani. Alışacak bakalım.
Casper. Kardeşim sen ne dedin çocuğum?
Casper. Aynen.
Patates kalmış yiyiverem ben 2-3. Şu kızarmış.
Akşama yiyoruz.
Vallahi akşam bir yiyeyim var.
Pek semet de kalmış.
Öğlenleyin yiyorum. Bazen de akşam yemem diyorum. Gerçekten de yiyor. Gece yattım. Karnın yanına gittim. Neydi kız o karnın senin? Şöyle paket olan yediğimiz.
Ekicin.
Aa, ondan yedim 2 tane. Sonra yedikten sonra da pişmanlar oldum yediğime.
Niye?
Yiyip de yattım diye.
Anne ne olacak?
Ondan.
Biz şimdi artık biraz daha çay içeriz. Ondan sonra sofrayı toplarım ben.
Kız da olacak gelmiş. Kimsenin sesi soluğu çıkmıyor. Nazan da konuşmuyor.
Ben de.
Necmi zaten konuşmuyor. Düşünüyor şimdi Necmi ne konuşsam ki ne desem ki diye.
Bu videoya 1000 like gelirse bir dahaki video Perihan yengem yemek yaparken ona yardım et.
Tamam.
Tamam, aferin.
Bir daha en sonunda bir şey daha diyecektin.
Bu arada gerçekten Necmi'yi görmek istiyorsanız lütfen like yapın ki
He.
Hayır.
Necmi ile videomuz olsun.
2000 like.
Tamam sen en sonlandır artık gale.
Uçtu bu da.
Hoşça kalın diye. Perihan yengemi takip edin de.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyoruz.